Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte kartlarımı aynısını bulmaya çalışıyoruz. Ama bu oyunda şöyle bir kural var maalesef ki. Sadece tek kişi bakabiliyor. Yani video olsa bile, yani yoksa o kişi e, oyundan atılıyor ve hiçbir zaman oynayamıyor. Oyunun kuralı öyleymiş. Ben de hiç anlamadım ne biçim saçmalık. Ama neyse arkadaşlar, bugün aynı kartları bulmaya çalışıyoruz. Hadi gelin. Ama size söyleyebilirim yani ne çıktığını. Çünkü video yapıyorum yani. Hadi bakalım. Tamam. Ben baktım arkadaşlar. Yorumlara yazın bu arada. Yorumlara çıksa yazın. Hangisini çeksem acaba? De yedi çıktı arkadaşlar. Baktım. Şimdi ve bir de arkadaşlar şey istiyorsanız hmm, nasıl söyleyeyim, sizinle karşılıklı oynamamı istiyorsanız bana Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Adım Melek Ulgar. Şöyle yazmış olacağım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz şimdi? Ha, bu arada arkadaşlar bana ulaştığınızda, yani benimle yüz yüze oynamak isterseniz veya canlı yayın olarak bana dediğim gibi yandaki yazdığım adımla şey yapabilirsiniz yani. Ve bir de adlarınızı bana yazın yani yorum olarak yazabiliyorsanız. Çünkü kimin bana attığını bileyim. Çünkü ben tanımadığım kişileri almıyorum ama siz bana yazarsanız veya sizi kabul edersem ben şuyum, senin takipçini falan derseniz tanıyabilirim. Ama tanıdıklarım da zaten bana abone olduğu için onları tabii ki de tanıyacağım ve onlarla oynayabileceğim. Ve arkadaşlar şimdi epey iki dakika konuştum. Neyse, konumuzu kısa kesiyoruz ve benimle gerçek hayatı oynamak, oynayan kişileri izlemek istiyorsanız tabii ki de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bakalım oyunumuza devam ediyoruz. Ama bir dakika, bir düzene kurmam gerekiyor. Çünkü ben sizi böyle tam olarak algılayamıyorum. Siz de beni algılayamıyorsunuz diye düşünüyorum. O yüzden hemen bir düzene kuruyorum ve geliyorum. Evet, şimdi alalım. Evet, düzeneğimi aldım.
Evet arkadaşlar. Düşüyordunuz. Tamam. Şimdi sizi kaydım. Canişkolar. Şimdi hadi bakalım bir kart seçelim ve siz bana Messenger'dan sayı olarak atın. Ben de o sayıyı seçip göstereyim. Yani şimdi videoda göstermem yasak aslında. Normalde göstereyim. Gösteririm. Ama videoda göstermem yasak. Çünkü e, nasıl söyleyeyim? Videoda gösterme, gerçek hayatta olursa göster de yazıyordu. Yani bir tek YouTube'dakileri söyle diyordu. Ve Messenger'dan atabilirsin. Bir tek YouTube'dakilerine gösterme diyordu. Galiba arkadaşlar bu tahmin etme oyunu gibi bir şey. Neyse. Hadi bakalım geçelim. Evet. Azıcık kötü bir geçişlerimiz olabilir ama yine de. Ay Allah'ım, dört dakika oldu konuşalım. Neyse arkadaşlar ben hemen geçiyorum. Hadi bir tane sayı seçiyorum. Seçtim. Sizce bunun arkasında ne var? Çok merak ediyorum. Süre veriyorum. üç, iki, bir, sıfır. Söylüyorum, dört var arkadaşlar. Şimdi yerine koyalım bunu. Kuvvetli şeyimle. Sizce burada ne var? Bu arada İngilizce alfabeden de var. Ve şey normal alfabeden de var. Söylüyorum. Hatta geri sayayım. üç, iki, bir, sıfır. Hadi azıcık daha süre. Hadi. üç, iki, bir, sıfır. Q harfi var. Maalesef aynı değiller. Açıyorum yine. Oyuna yeni başladığım için nerede ne var bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada üç, iki, bir, sıfır, altı var. Bu arada arkadaşlar doğru söylüyorum. Burada da üç, iki, bir, sıfır, iki var. İsterseniz bunların hepsi açık, size atabilirim. Yani. Ama isterseniz zaten bu videoyu paylaştığımda ben bu oyunu oynamış olacağım. Diğer tur atarım ama.
Ya bu kuaföre gittik biz. Geçen yıl. Yok, iki yıl önce falan. Yok, bir yıl önce falan veya iki yıl. Neyse bir buçuk yıl. Yani epey var. Gittiğimiz ama bir yıl falan vardır. Öyle bir kesti, uzamıyor saçlarım ve bu buradayken. Buradayken bu niye burada abi? Abi bu niye burada? Neyse çok uzatırsam video yayınlanmıyor. Hemen hızlıca yapmam gerek. Niye yine Q harfi geldi arkadaşlar? yedi harfi geldi. Artık uzatarak söylemeyeceğim çünkü video uzun olmaya başladı canlarım. Dirip dirip dip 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 dip. Doğru kart alayım lütfen diyeceğim ama. Birinde iki, birinde sekiz. Devam. Yani iki, iki de aynı anda, yani yan yana olması şaka mı? Aldım arkadaşlar, keseme koydum. Şu an dört tane bildiğim var yani. Bir, iki. Ama takım olarak sorarsanız dört. Ay iki. Dırım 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 dırım. dokuz ve yedi çıktı yine. dört ve yedi çıktı. Şimdi kardeşleri açıyorum. Hazır mısınız? Alabilirsem. Tırnağımı böyle yapıyorum. Gelmiyor masadan. Ay bu kaçtı. Yine Q'yu aldım. Hızlı yapmam gerekiyor. Arkadaşlar yani bu böyle zaman isteyen bir oyun. O yüzden dört ve Q çıktı yine. Aynı Q'lar. Q'lar. Şimdi arkadaşlar bu bölüm bir bu arada. Bölüm ikisi üçü de olacak. Artık söylemeyeceğim arkadaşlar ama söylemek zorundayım. J ile beş çıkmıştı. Sonra yine J aldım. Şimdi epey var. Yok şunu, şunu. dokuz ve iki. Joker var. Arkadaşlar bir de Joker'in resmi var. Dermişim. Burada da bir karakterin resmi var. Sizce hangi karakter?
Görmediniz. Değil mi? İnşallah görmemişsinizdir arkadaşlar. Evet, hızlıca devam etmem gerekiyor. dokuz dakika oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi ben hızlı hızlı yapayım. Sonra bir de bir video gelir sonra size. Orada epey konuşuruz sizinle beraber. Aldım arkadaşlar. Altıları aldım bu sefer de. İki tane yedi aldım. Şu an baksanız arkadaşlar. Epey deste deste var. Tırıt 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 tırıt. Neyse arkadaşlar on dakika oldu. Bakın şimdi olmayacak böyle. Videomu yayınlamam için lütfen arkadaşlar ve bu kadar hızlı yapıyorum. Yani lütfen zahmet olmazsa videoma bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın yani zahmet olmazsa. Açamıyorum ki. Bu arada arkadaşlar şimdi durun. Hepsine bakacağım. Eğer aynaları yoksa tamam, mesela dört dört. Okey, tamam. Aynaları yoksa ne diğer tura kalacak? dört sekiz A iki. Ben şimdi hepsini açıyorum arkadaşlar. Çünkü hepsi aynı mı bilmiyoruz. Aşk lazım, aşk lazım. Tamam, yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Video kapanışını yapmadım. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Tamı tamına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane arkadaşlar. dokuz tamam tamam tamam. Tamı tamına dokuz tane diğer tura kaldı. Bunları da diğer videoda arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Diğer videoya koşun.